Herkese selamlar. Futbol severlere bir müjde vermek istiyorum. Ferhat Gündoğdu artık gidiyor. Tahkim Kurulu'nun verdiği kararın ardından yalnız Ferhat Gündoğdu değil, herhangi bir Merkez Hakem Kurulu'nun dünyanın herhangi bir yerinde ayakta kalması mümkün değil. Başlık MHK'ya Tahkim Kurulu'ndan 3. tokat. Kural hatası nedir bilmiyorsunuz. Ferhat Gündoğdu artık kalamaz dedi Tahkim Kurulu. İfadesi böyle yazmıyor ama ya dünyanın herhangi bir yerinde kural hatası nedir, hakem hatası nedir, bir MHK Hakem Kurulu'nun bilmemesi söz konusu olabilir mi? Mümkün ve Türkiye'de. Ferhat Gündoğdu'nun artık görevde kalabilmesi artık Türkiye'de bile mümkün değil. Türkiye'de 21 yıl sonra bir maç başından sonuna kadar tekrar oynanacak. Hakemliğe, Türk hakemliğine en çok zarar veren bu yönetimini Türkiye'nin en çok şikayet edilen başkanının zaten görevden kalması mümkün değil de hele de son kale Ali Koç düştükten sonra ama kural hatası yapan bir hakeme de teşekkürü borç biliyorum. Yoksa bu kadar şikayete, bu kadar rezalete, bu kadar büyük hataya, bu kadar kötü kalpliliğe rağmen sezonu nasıl tamamladı anlamak mümkün değil. Genç avukat Batu Mosturoğlu TFF Tahkim Kurulu'na yaptığı başvuruda MHK'nın kural hatası nedir bilmediğini kanıtladı. Olay şu sevgili dostlar, yani bir müsabakada hakem aynı oyuncuya iki kez sarı kart gösteriyor, kırmızı kartla oyundan ihraç etmiyor. Rakip takım yani itiraz ediyor, itiraz etmesine rağmen kararını değiştirmiyor. O arada iki sarı kart gören ve atılmayan oyuncuyla oyuncu oyun dışına çıkartılıyor, yerine başka bir oyuncu giriyor. Hakem toplam 6,5 dakika zaman kaybından sonra hatasını anlıyor, gidiyor kulübedeki oyuncuya kırmızı kart gösteriyor. Yerini aldığını oyundan çıkartıyor ve buna kulüp ve sevgili Batu Mosturoğlu itiraz ediyor. Bir MHK'ya kural dersi veriyor. Çünkü itirazın sebebi şu: Türkiye Futbol Federasyonu MHK'dan aldığı tavsiye kararıyla burada bir kural hatası yoktur sözüne inanarak, güvenerek, halbuki sokakta çocuklara sorsak ya bu kural hatasıdır denecek maddeyi onların da bilmesi gerekirdi ama MHK'ya 250 bin lira, 100 bin lira maaş verdikleri insanlara soruyorlar. Onlar da diyor ki burada kural hatası yoktur. Batu diyor ki durun orada.
Tahkime taşıyor. Hakemin sahada fazla futbolcu mevcut iken ya da ikinci sarı gösterdiği oyuncuya kırmızı kart gösterip ihraç etmeden oyunu başlatması gibi hallerde kural hatası söz konusudur diye Tahkim Kurulu'nun eski bir kararını Tahkim Kurulu'nun önüne koyuyor. Ayrıca yetmiyor. FC Tirol Innsbruck ve Lokomotiv Moskova müsabakasında aynı durum gerçekleştiği için UEFA'nın tekrarlama kararını koyuyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun elinde 2021'de İFAB'dan gelen çift sarı kartlı oyuncu oyundan atılmadıysa bu net bir kural hatasıdır maddesini de zaten MHK'nın bilmesi lazım. Ama MHK bu tavsiye kararıyla Türkiye Futbol Federasyonu'na ve Türkiye'ye aslında bir kez daha çok mahcup oluyor ama ben utanma duygularının olduğundan da gerçekten şüpheliyim. Yani ne olacak genç takım maçı deyip geçerler de yok öyle. Bu adamlar bu kuralı bu kadar biliyorlar. Yarın Galatasaray Fenerbahçe maçında da bu olsa gene aynı kararı verecekler. Liyakat, liyakat, liyakat diyoruz, dinletemedik. Hafta içinde Ali Koç ne diyordu? Benim arkadaşım benim iznimle MHK hakkında açıklama yaptı. Ne demişti Burak Kızılhan? Ferhat Gündoğdu'nun niyetlerinden şüphe duyuyoruz. Arkadaşlar arasında konuşuyoruz. Bu akşam Fenerbahçe'mize büyük bir operasyon çekilmiştir. Yani 5 Kasım 2023'te Ferhat Gündoğdu'dan ben özür diliyorum, az bile yapmış diyen Sayın Ali Koç, MHK kapılarını ardına kadar Ferhat Gündoğdu'ya tekrar açan Ali Koç, ilk klasman yapıldıktan sonra hemen kuralsız bir hafta sonra klasman yapılmasına ön ayak olan ve ismini verdiği VAR hakemlerinin kovulmasını sağlayan Ali Koç, Ferhat Gündoğdu'dan desteğini çekmiş. Galatasaray çekmişti, Beşiktaş çekmişti, Trabzonspor çekmişti, herkes çekmişti. Bir tek Fenerbahçe'nin şikayeti yoktu. Artık onlar da şikayet ediyorlar. Hemen bir kronoloji hızlı hızlı bayıltmadan ama bunlar tarihe not düşmek için yapıyorum. 8 Mart'ta kulüp başkanlarının ismini verdiği 30'a yakın hakem ve gözlemciyi kovmuştu. Ben yaptım listeyi demişti. Doğru söylemiyor çünkü aynı isimlerin kovulacağını ben bir ay öncesinden daha Ferhat Gündoğdu bu isimleri bilmezken yayınlamıştım. Yani Ferhat Gündoğdu'yla da merhabam olmadığı için doğru beyan değil. Bu ama itirazları Hakemlerin itirazı tahkimce kabul edilmişti. Birinci sarsıcı olaydı Ferhat Gündoğdu'nun. Zaten berbat atamalar yapıyordu. Konyaspor'un daha o hafta maçında skandal yapan hakemi ertesi hafta tekrar Konya maçına atadığı zaman Konya ayağa kalkınca çekip gitmişti. 5 Mayıs 2023'te Ali Koç Divan Kurulu'nda Ferhat Gündoğdu'dan özür diliyorum deyince dönüş kapısı ardına kadar açıldı. Murat Sancak, İsmail Faik Sarıalioğlu, Süleyman Hurma, Ahmet Nur Çebi gibi insanlar hep birlikte İzmir çetesine Ali Koç'u da inandırdılar. Ali Koç'a özür dilettiler. Sonra İbrahim Hacıosmanoğlu yönetimine Ferhat Gündoğdu'yu başkan yaptırdılar. Önce yarım kalan operasyonu yine hukuk skandallarının işleyerek yaptı. İki tane FIFA hakeminin Süper Lig'in son maçını yöneten Konya Galatasaray Tugay Kaan Numanoğlu'nu ilk klasmanda yazdı ama Ali Koç'un isimlerini vermediği 3 FIFA 5 var hakemini. MHK Başkanı Ahmet İbanoğlu'nu yaşa sokup kovdu. MHK Başkanı'nı. Yabancı var mandacılıktır dedi. 50 kişilik kalabalığa ben yabancı vara karşıyım. Halbuki yöneticilik mandacılıktır. Yöneticilik pozisyonunda gelenlerdir. Neyse büyük büyük konuştu. Ali Bey yönetimindeki kulüpler bizle isteyince ne yapalım onlar istiyor dedi. İstifa sebebidir. Bu hayatta insanın duruşu olur. Konyaspor Kayserispor maçında ülke ayağa kalktı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nu yanılttı. Ferhat Gündoğdu'dan aldığı bilgiye güvenip başkan canlı yayında operatörü suçladı. Ferhat Gündoğdu televizyona çıkıp operatörlük bir durum yok diye aylar sonra başkanını yalanladı. Yani kendini yalanladı. İbrahim Başkan nasıl sabretti bu tutarsız konuşmalara, yalan beyanlara bilemiyorum. Ali Koç Türkiye Futbol Federasyonu yönetiminde sıkıntılı insanlar var dedi. Bir hafta sonra 8 Mart'ı birlikte yaptıkları Ahmet Şahin'i başkan vekili ve Yunus Yıldırım'ın istifasını sessizce izledi. Vetas kocaman bir yalandı. Hakem hatalarında skandallar ve büyük hatalar yapıldı. Ayrıca unutmadan söyleyelim, Yunus Yıldırım'ı önce gözlemci yaptı, sonra dil bilmemesine rağmen UEFA gözlemci listesine yazdı. Bakalım nerede görev verecekler hocaya. MHK'nın sosyal medya hesaplarından haftanın tartışmalı pozisyonlarını bu hafta yayınlamaya başlıyoruz dedi. Hatalarımızı, doğrularımızı herkes görsün dedi. Aradan 2 ay daha geçti. Vadet yapma. Arayan yok, soran yok. Kulüplerin şikayet ettiği hakemleri aylarca görev vermedi. Şimdi onların iplerine sarılıyor. İsimlerini vererek sizi yormayın.
Doğru olmayan bir beyanla paralel MHK diyerek akademiyi daha doğmadan bitirdi ki Türk futbol hakemliğinin en büyük ihanetidir. Oysa ne yanlışsa düzeltirsin ve devam edersin. Portekizli danışmanı da yani abi bize ne tavsiye edersin dediği Vitor Melo Pereira, profesyonel hizmet aldığımız Melo Pereira Portekiz'deki başarısını akademiye bağladı. Eğitimci Ferhat Gündoğdu ise olmaz, biz akademi bu paralel işler yapıyorlar dedi. Ama yüzü de kızarmıyor muhtemelen. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, Faal Futbol Hakemleri Gözlemcileri Derneği'ne aidat yatıran hakemlere kötü gözle bakarım dedi. Ferhat Gündoğdu, Vitor Melo Pereira'yı yanına alıp İstanbul Faal Futbol Hakemleri Gözlemcileri Derneği'nin toplantısına gitti. İstanbul hakemliği sahipsiz değil falan dedi. FIFA kokartlı 7 hakem varken karıştığı adli olaylar, bir kadına, kadın polise saldırısından dolayı klasman düşürülen Yasin Kola dil bilmemesine rağmen 7 FIFA kokartlı hakem varken 2 derbi maç yönettirdi. FIFA kokartlı Halil Umut Meler'e derbi yönettirmezken o duruşunu gösteriyor. Çünkü ondan haz etmeyen başkanlar var. Avrupa Şampiyonası'nda birlikte görev yaptığı yardımcı hakemi Kerem Ersoy'a maç vermedi. Niye maç vermedi? Çünkü Kerem Ersoy Türkiye Faal Futbol Hakemleri Gözlemcileri Derneği'ne üye olmadığı için Ahmet Şahin'in baskısıyla. Birinci kategorideki tek kadın hakemimiz Gamze Durmuş Pakkan'ı hamile olduğu <laughs> gerekçesiyle UEFA listesine yazmadı. Bu ne demektir? Üçüncü kategoriden başlayacak çocuğunu doğurduktan sonra. Bulgar mentör isyan etti. Böyle rezalet mi olur? Hakemliğini UEFA'daki dondursanıza. Şimdi Gamze Pakkan'ın kocası her hafta yeni bir maçla ödüllendiriliyor ama o bunlara papuç bırakmaz. Aile Bakanlığı'na dahil olduğu dava sürüyor. Ya işte sizi de yordum. Buraya kadar dinleyenler muhtemelen hakemlerdir. Türk hakemliği bu vizyonla bir adım ileri gidemez. 2-3 senede her şey düzelebilirdi Ferhat Gündoğdu gelmeseydi. Şimdi 10 senede düzelirse öpüp de başıma koyacağım. Ve yeni gelen yönetim kim olursa olsun bu akademi kurulacak. Aklın yolu birdir. Eğitimden vazgeçilemez. Bu ahbap çavuş ilişkileri son bulacak.
Gözlemci notları ciddiye alınacak. Gözlemci notlarını ciddiye almayan bir MHK başkanı nasıl MHK'nın başında kalabilir? Hem İbrahim Başkan, hem İbrahim Başkan'a Ferhat Gündoğdu gelsin gelsin diyenler, hem biz genç hakemlerle yürürüz diyenler, insanların günahını alanlar, ahını alanlar bir enkaz yarattılar. İnşallah bu enkazın altından kalkarız. O hakemlerin ah ettiği insanların da işleri ne kadar yolunda gidiyor onu da Allah bilir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.